Değerli arkadaşlar merhabalar. ARIK Akademi Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızda yeni bir derste sizlerle beraberiz. Bu dersimizde 5. sınıf Türkçe, konumuz ise şiir bilgisi ve söz sanatları konusu olacak. Önemli bir konudur. Kanalımızdaki dersleri düzenli olarak takip için kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hatırlatmasını yaptıktan sonra konumuza giriş yapalım. Evet, şiir nedir? Bununla başlayalım arkadaşlar. Şiir belli bir düzen içinde bir olayı, bir düşünceyi, bir duyguyu, evet, bir olayı, bir düşünceyi, duyguyu bir ritimle, yani bir uyumla değil mi? Anlatmadır. Anlatma sanatıdır diyebiliriz şiir için. Yani bir düzen var arkadaşlar şiirde. Şiir yazan kişiye ne ad verilir peki? Şiir yazan kişiye şair adı verilir. Bir şiirin her bir satırına dize denilmektedir. Dört dize birleşerek neyi oluşturuyor? Kıta oluşturuyor. Yani kıta demek dört tane dizeden oluşur arkadaşlar. Evet, şimdi burada var. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Gördüğünüz gibi burada bunun her biri dizedir. Evet, bunlar dize arkadaşlar. Peki bu dört tane dize birleşirse bize neyi oluşturuyor? Bize kıtayı oluşturuyor arkadaşlar. Biz dört dizenin bir araya gelmesiyle oluşan şiirdeki yapıya ne ad veriyoruz? Kıta diyoruz. Evet, şiirde bir arkadaşlar ne vardır? Uyum vardır. Mesela nedir? Bakın işte kazacağım, bozacağım değil mi? Gördüğünüz gibi burada işte bir benzerlik, bir uyum var. Yani bir düzen var, bir hece sayısı var bunların. Tabii bu düzenle yazılan işte eserlere biz ne diyoruz? Şiir adı veriyoruz. Şimdi şiirin genel özellikleri hayal gücüne ve duyguya dayalı eserlerdir. Yani şiirde bir hayal etme vardır, bir duygu vardır. Yani bir konuyla ilgili duyguları ifade ederiz. Beğeni olabilir, özlem olabilir, nefret olabilir değil mi? Bir şeyin sevinci olabilir, bir şeyin işte huzursuzluğu olabilir. Yani bir şey duygularımızı belirtiriz. Birçok şey şiirin konusu olabilir. Anne sevgisi olabilir, baharın gelişi olabilir, geçmişi özlem olabilir. Yani vatan sevgisi, millet sevgisi olabilir. Birçok konuyu şiirin konusu yapabiliriz. Okuyucunun duygu ve heyecanını artırmak amaçlanır. Sezgi ve duygu ve çağrışım şiirin ana unsurları arasındadır. Birbiriyle uyumlu ve etkili bir söyleyiş bulunmaktadır şiirde diyoruz arkadaşlar. Şiirin genel özellikleri bunlar. Evet, şimdi şiirle ilgili kısa bilgi verdikten sonra gelelim söz sanatlarına. Peki hangi söz sanatları var? Benzetme, konuşturma, karşıtlık, kişileştirme ve abartma. Evet, 5 tane söz sanatı üzerinde duracağız. Benzetme, konuşturma, karşıtlık, kişileştirme ve abartma. Evet, şimdi benzetmeden başlayalım. Benzetme aralarında değişik yönlerden ilgi bulunan iki kavramdan, evet iki kavramdan zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesidir arkadaşlar. Evet, zayıf olan ne yapıyor? Kuvvetli olana benzetiliyor. Bakın, kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Evet, kendini şair ne yapıyor arkadaşlar? Sele benzetiyor değil mi? Evet, sele benzetiyor. Kükremiş sel gibiyim diyor. Gördüğünüz gibi sele benzetmiş. Suzan Hanım altın gibi bir kalbi var. Suzan Hanım'ın altın gibi, bakın. Suzan Hanım'ın yani kalbini altına benzetiyorlar değil mi? İyi olduğundan bahsediyor. Yani iyi bir kadın, insancıl bir kadın olduğundan değil mi? Kalbi altın gibi değerli anlamında bir benzetme yapılmış. Suratı salça gibi kızarmıştı. Suratını neye benzetiyor arkadaşlar? O kızarıklığı salçaya benzetiyor. Suratı salça gibi kızarmıştı diyerek. Aslan gibi çocuktu. Çocuğu neye benzetiyor? Aslana benzetiyor arkadaşlar. Burada benzeyen ne oluyor? Gördüğünüz gibi aslana benziyor değil mi? Çocuk aslana benzetiliyor. Evet. Geldik ikinci kişileştirme. İnsan dışındaki varlıklara insana özgü özelliklerin verilmesine kişileştirme diyoruz. Yani çiçek karşımda gülümsüyordu dersem, gülümsemek insana ait bir özellik değil mi? O zaman ne oluyor? Burada kişileştirme oluyor. Bulutlar bu hafta sonu ne yapıyormuş arkadaşlar? Ağlıyordu. Bulut ağlar mı? Hayır. İnsan ağlar değil mi? Ağlamak insana ait bir özelliktir ama buluta aktarılmış. O zaman burada ne var diyoruz? Burada kişileştirme var. Kuruyan ağaç derin derin düşünüyordu. Ağaç düşünebilir mi? Tabii ki hayır. Düşünmek insana ait bir özelliktir. Ama burada kuruyan ağaca verilmiş bu özellik, düşünme özelliği. O zaman burada ne var? Kişileştirme vardır diyoruz. Kediler birbirine küsmüşler. Evet, küsmek özelliği arkadaşlar nedir? Küsmüş, yani küsmek insanlara ait bir özelliktir. Ama burada kedilerin birbirine küstüğü söylenerek ne yapılıyor? Kişileştirme yapılıyor. Ağaç rüzgarlı havada dalları hırçın ve sinirliydi. Ağaç arkadaşlar hırçınlaşabilir mi? Sinirlenebilir mi? Hayır. Hırçın olmak, sinirli olmak bunlar insana ait özelliklerdir ama burada ne yapılmış? Ağaca aktarılmış. O zaman burada da yine ne var? Kişileştirme vardır diyoruz.
Evet, geldik konuşturma. Aslında kişileştirmeyle biraz yakın ilişkisi var. İnsan dışındaki varlıklar konuşturuluyorsa burada konuşturma var. Mesela kar dedi en büyük düşmanım güneştir. Neden? Çünkü eritiyor değil mi? Evet, burada kar konuşmuş. Yani karı konuşturmuşuz. O zaman ne oluyor? Burada konuşturma var. Dayanamayan kalem yoruldum diyordu. Peki kalem yoruldum diyebilir mi? Hayır arkadaşlar. İşte burada kalem konuşturulmuş. Ne yapılıyor? Konuşturma yapılmış oluyor. Aslında yani bunların hepsinde kişileştirme de var diyebiliriz. Güneş ve ay sordular seni neredesin? Evet, güneş ve ay sordular seni neredesin? Yine burada sormak özelliği değil mi? Güneş ve ay ne yapılıyor? Konuşturuluyor. Ağaç sonbaharda çok üzülüyorum dedi. Yine ağacı konuşturduk arkadaşlar. O zaman burada konuşturma vardır diyoruz. Evet, geldik dördüncü söz sanatımız. Birbirine zıt kavram ve durumları bir arada kullanmaya karşıtlık denir. Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Gördüğünüz gibi düşman ve dost birlikte kullanılarak bir ne yapılmış? Karşıtlık yapılmış. Ağladıkça güldüğüm günleri aklıma getiriyorum. Ağlamak ve gülmek birbirine zıt arkadaşlar. Birbirine karşıt. Her akşamın bir sabahı vardır. Akşam ve sabah birbiriyle zıttır, birbirine karşıttır arkadaşlar. Bir arada kullanıldığı için biz burada ne var diyoruz? Karşıtlık vardır diyoruz. Evet, geldik 5. söz sanatımız abartma. Bir durumu ve olayı olduğundan çok büyük veya çok küçük göstermeye çalışmaya abartma denir. Örnekler: bir of çeksem dünya yerinden oynar. Yani bir of çeksen dünya yerinden oynatabilir misin? Hayır. O zaman işte burada bir abartma yapılıyor. Gözümden akan yaşlar sel oldu aktı. Yani gözünden ne kadar yaş olur akarsa aksın, yani sel olup akacak kadar olmaz tabii ki, abartılıyor. Bir seslensem dünyanın en uzak yerinden duyarsın. Yani ne kadar seslenirsen seslen dünyanın en uzak sana yerinden değil mi? Sesini duyuramazsın. Yine bu da nedir arkadaşlar? Abartma. Yürümekten ayaklarım koptu. Ayakları yürümekten kopmamıştır, yorulmuştur ama abartıyor. Ayaklarım koptu diyerek mübalağa yapıyor. Yani abartmanın diğer anlamı da mübalağadır. Yine burada ne var arkadaşlar? Abartma var diyoruz. Bu örneklerin hepsi abartmayla ilgili. Evet, sıra sende. Evet arkadaşlar, sıra sizde. Bir tane sorumuz var. Soruyu ben okuyacağım. Sizler kendi cevabınızı yorum bölümüne bırakın. Ayrıca düşüncelerinizi, fikirlerinizi, sormak istediklerinizi yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Soruyu okuyalım. Yukarıdaki cümlelerdeki söz sanatları hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır. Yani ikinci, güneş bu sabah da gülümsüyordu. Üçüncü cümle, tilki gibi kurnazlık yaptı ve golü attı. 4, ay güneşe hep peşinden geleceğim dedi. Evet, buralarda arkadaşlar Hangi söz sanatları var? Hangi olan söz sanatları hangi şıkta doğru olarak verilmiştir? Sorumuzun cevabını, fikrinizi, soruyla ilgili cevabınızı yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimiz burada sona erdi. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.